Geliyor.
Masayı satabiliyoruz mu bilmiyorum. Dekorasyonları satabiliyor mu?
Ben yatırım düşündüm. Ben yatırım düşündüm. Hep yaşa.
Hep beraber.
Yatırım mı? Benim yatıracağım lan üstüne.
Oğlum mikrofon basmasam da ses geliyor mu?
Ha, voice activation. Modu var.
Ha öyle mi?
Aha.
Ben de yarım saattir amına koyayım basıyorum tuşa.
Yo yo, voice activation biz onda oynuyoruz. Daha daha gerçekçi, daha immersive. Anlarsın ya. Ananı sikeyim diye çığlık atarken tamamıyla duyacaksın.
Ay yine de basıyorum ama işte.
üç flashlight aldığımda hiçbiri bana verilmeyecek. Götünüzü sikeyim sizin gibi ekibin.
<laughs> Al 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 flash.
Az almıyorum lan ben. Ben öleceğim ya, sikerler.
Yarrami.
Cesedimi de alamayacağınız yüzde yirmi para kesecekler.
Dikkat et. Yürü yürü gidiyoruz.
Arkadaşlar buralar çok korkunç, gelin.
Gel.
Sen kimsin? Murphy olur. Ben bu adama güvenirim. Bodyci bu. Aa, amına koyayım.
Usta burada su var.
Ke keşke
Burası çok bayık.
Flooded yere getirmeseydin bizi ya.
Baba yazmıyordu ya.
Diğer yöne gidelim.
Bok yazmıyordu lan, yazıyor orada.
Oğlum Company'deyken yazmıyor.
Diğer yöne gidelim.
Ha.
Company Land'dayken yazmıyor.
Egak götünde.
Bu hangisi?
Ne hangisi?
Ba- köprülü olan mı? Vadili olan mı?
Yukarı sıkışma kaçar.
Çözemedim. Aa, şurada bina var.
Ama sanki buraya ne zaman...
Bina var. Bina var.
Nerede?
Nerede?
Sol. Nükleer reaktör.
Ha gördüm.
Nükleer reaktör. Ha,
Bunları
Ha bu köprü kırılıyor
okey.
koşarak geçmemiz lazım bu arada.
haberiniz olsun.
Aynı anda.
Aa, hayır lan, tek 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 tek.
Köprülü.
Hayır lan.
Hep beraber geçersek kırılmaz.
Aa!
Ama sıfır kiloyuz ya, bir şey olmaz herhalde burada.
Çocuklar. İşte çoluk çocuk. Hadi deneyelim. Wow.
Sallan sallanıyor galiba.
Yıkıl. Yıkıl.
Evet, bir dakika geçtiğimizde yıkılacak o.
Aa, bir şey diyeceğim. Acaba o koca koca abiyi buna çeksek ölür mü?
Evet.
Bir dakika bir dakika. Burada da var bir tane köprü beyler.
Mantıklı aslında.
O,
Bu sağlam köprü.
O şey baraj o baraj.
o baraj, o yıkılmıyor.
Yıkılmıyor.
Tamam köprü oğlum.
Giriş burada.
Köprü köprü.
Şş, Emre.
O da köprü.
Emre. O koca abi buna çeksek ölür mü? Yıkılır mı?
Deneriz bir ara.
Hadi gidelim. Ben ölüyorum. Bay bay.
Ama romantik masaya lazım. Sandalye lazım romantik masaya.
Ha, romantik masayı dışarı çıkarmamız lazım, evet. Mayınlara dikkat. Seks olur.
Aa.
Var mı bir şey?
Aa bakın ne buldum.
<laughs> Lazer pointer. Kedi miyiz lan biz?
O ne lan? <laughs>
Şu an yaratık gelse hiçbir şey yapamayız.
Bir şey diyeyim mi? Kesin, kesin canavarı bununla kör edebilirsin ha.
Hayır.
Eminim.
Şu an.
Hayır.
Eminim ya.
Ben güvenmiyorum çok. Üst kat boş, dön dön.
Şu an bir yaratık gelse üçümüz de yarak gibi ortadayız.
Ya yaratık başka zaman gelse sanki yarak gibi ortada değiliz.
Aha çaydanlık.
Al onu, al onu, al onu. Oh.
Çaydanlık para, çaydanlık para.
Aha oyuncak ördek.
<laughs>
Amına koyayım her şey oluyor.
Babacım. Ooo, kurabiyelik. Olur.
<laughs>
Amına.
Niye oğlum, on altı para on altı paradır baba. Hurdacı değil miyiz biz amına koyayım?
Şu sesi duydunuz mu?
Fenerlerinizi idareli harcayın arkadaşlar. Işık açık, kapat feneri amına kodum. Baban olur gibi.
Buradan gelmedik mi zaten ya?
Baban olur gibi. Yok, başka depolama odası bu.
Yok lan.
Şurada bir reaktör bulsak fena olmaz ha. Değil mi?
Değil mi?
Evet. Çok yarrak yemelik yerlere benziyor. Ayrılmayın. Aa, ben sağdakine gidiyorum. Kim bu? Aa, anahtar var şurada.
Ben ben. Ee, buradan devam ediyoruz.
Aldım. Anahtar bir...
Egak, egak ses duydum, ses duydum, ses
Evet.
Ben de duydum.
duydum.
Evet.
Sağda bir yerde.
Arka, arkam, arkamıza bakın.
Buradan bir ses geliyordu.
Buradan ses sanki önümüzden geliyor.
Buradan geliyor. Yavaş yavaş geri gidelim. Ee, o ses
Arkanda arkanda.
Aa! Kafasını atladı.
Vurması lazım mı?
buradan geliyor. Yavaş yavaş geri gidelim. Ee, o ses kime? Lan!
Aa! Kafasını atladı.
Vurması lazım mı? Aa, aa. Eşyaları aldı.
Ben gidiyorum.
Neredesiniz?
O kim? Aa Ege.
Beyler. Kim o? Önümdeki kim?
Ben benim benim ben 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 ben.
Neredesiniz?
Abi o öldü. Yani birinin kafasını atlanan yerdeyiz. Emre'nin mi kafasını atladılar?
Ya bak bak karşıdayım, karşıdayım. <laughs> Gel.
Ege atladılar. Ege atladılar.
Neresi güvenli?
Bak bura.
Biz olduğumuz yer, bizim olduğumuz yer bence güvenli.
Bana şu ışık tutsana şu şeye.
Burada çıkış var, burada çıkış var. Çıkış burada.
Melis gel, gel abi gel gel. Şunu ışık tutsana.
Çıkış burada.
Atlayayım. Atlayabilir miyim buradan oraya?
Atla abi.
Ses var, ses var.
Hadi,
Ee, hangi tarafta?
hadi abi.
Burada, burada. Gel.
Okey abi çıkışa ben çıkışa gidiyorum.
Gel.
Emre'yi mi kıstırdılar?
Bak ben, bak bende ne var? <laughs> Emre'den kalan son şey.
Emre'yi mi kıstırdılar?
Al, al, zenci al, zenci al.
Evet evet.
Emre'nin flashlight'ı.
Ha, sağ ol kardeşim. <laughs> Ölüyü ya.
<laughs> Her şeyimi
Ben Ega
Ölüyü ya.
toplamış ya.
E, Egak ölü ölü.
Ega en son gördüğüm kafasında bir şey vardı. Evet evet.
Ona şey yapmamız lazım. Bir şeyle vurmamız gerek.
Yine bir
Bu arada köprü köprü su altında kalacak birazdan.
Yani öyle bir durumda.
Haberiniz olsun.
topuklayalım mı?
Al al al. Kayak.
Hem Emre de gelsin.
Bence evet.
Bence bu sağdan geçelim ne olur ne olmaz.
Ölecek.
Allah Allah.
Ölmedi lan.
Merhaba.
Ne haber?
İyidir.
Ee, nerede bizim?
Gel gel.
Suya falan mı düştü? Meriç nerede?
Bilmiyorum.
Meriç sen de değil miydi oğlum? Yan yana gidiyordunuz.
Ha.
Evet buradayım ya.
Ha, tamam.
Aa abi <laughs> öldün sandık.
Geldi geldi.
<laughs>
Lazeri satacak mıyız ya?
Lazer kaç para? Eder mi? Değer mi yani? Koy bakayım. seksen altı lira kanka.
seksen üç.
İyi para.
Beyler Emre galiba ölü.
Dışarıda niye? Dışarıda herif. Ha, <laughs> Emre'nin cesedinin konumu mu? Evet kanka. Yanında bir arkadaş var gibi Emre'nin. Emre'nin yanında tehlikeli bir arkadaş var gibi.
<laughs> Nasıl kafasına atladı ama bok gibi.
<laughs> Sesi de gelmedi. O boğuk yapıyor değil mi sesi? Ee, bizim büyük abi çıktı.
Bir şey geliyor, başlat başlat başlat, gidiyoruz.
Bizim büyük abi çıktı.
Gidiyoruz, kapıyı kapa kapıyı kapa kapıyı kapa. Oh.
Bizim büyük abi bak <laughs> gözüküyor orada.
Tamam.
<laughs> Gitti tamam.
Heh, tamam.
Karnım ağrıyor ya. Ya da belim ağrıyor, ikisinden biri.
Sikim ağrıyor.
O hep var.
Bende not yok, ananızı sikeyim.
Ay.
Kardeşim hoş geldin.
Hoş geldin Emre.
Dudağıma yapıştılar ya. Dudağıma yapıştılar. Arka odaya aldılar. Cemaat ettiymiş gibi hissettim.
Oo, Can Yaman.
Bir baktım, bir baktım Emre yeni atkı almış böyle, sarmış boynuna <laughs> geziniyor.
Can Yaman mı bu? Emre komünist olmuş beyler, o yüzden öldü.
Oh. Korkutucuydu. Ama ama ölmeden önce şey sağ tık basabildim. Ben öğreneceğim onu, dur.
Ha, neymiş onun adı?
Olsun Emre, senin ördeğinle şeyi aldım, flashlight'ını aldım.
Tehlike seviyesi yüzde otuz. Evet onları gördüm dedim, şerefsiz her şeyi bir toplamış ben ölürken. <laughs>
Seni
Ne yapayım oğlum, bırakayım mı? Para oğlum hepsi.
seni seni öldürdükten sonra gitti mi o?
Yok yok bir şey yok. Ee,
Hayır, biraz benim peşimden koştu.
karanlık sıcak yerlerde dururlar. Ee, soğuk yerde şey yapamazlar, hayatta kalamazlar.
Biz yerin derecesini nasıl anlayacağız?
Gene evet.
Aslında şöyle yapsak çok tatlı olmaz mı? Biri telsiz alsak iki üç tane. Biri gemide dursun. Bize yerlerini söylesin böyle.
Paramız yok ki şu an telsiz için. Şey olsun alırız.
Allah Allah, neden acaba?
Has. <laughs>
Amına kodum. Neden acaba paramız yok?
Değerli.
Bak. Bak bak paramız bu yüzden yok bak.
<laughs>
Bak bak paramız bu yüzden yok bak. Uuu.
Değerli.
Uuu. Nereye indirdi?
Nereye geldik?
Nereye indirdi bu bizi yine?
Total seksen üç beyler.
Ha, experiment mı? Okey.
Evet.
Gerçi dolapta da
Experiment mı? Kanka moonwalk. Damn.
Oğlum o klasik yer. Demo.
Flashlight'ımı aldınız değil mi?
Bende bende.
Aldım zencide.
Vereyim mi? Ah.
Yok yok, sen de dursun.
Al al.
Evet tamam.
Demo.
Ben alırım.
O arı var, arı var, arı var, arı var.
<laughs> Ben aldım, iki tane flashlight'ım var.
Arı nerede lan?
Ver lan birine bencileri.
Al al.
Demo bir şey soracağım.
Aldım.
Demo.
Aldım, neredesin?
Demo.
Ben buyum. Ha.
Efendim.
Eyvallah.
Bu map'in dış taraflarında hiç loot oluyor mu?
Bunda şarjı yok.
Neyi yok?
Şarjı yokmuş.
Şarjör.
Hayır hayır, sen ne sordun?
Bu map'in dış taraflarında hiç loot oluyor mu?
Olmuyor. Her şey, bütün şeyler, lootlar şeyin içinde.
Hep binanın içinde değil mi?
Aynen.
Okey.
E şimdiye kadar denk gelmedim öyle bir şeyle.
Sol tarafta gaz var.
Selamünaleyküm.
Ee, sol sol.
İpregaz.
Boş.
Main entrance'dadırlar herhalde. Ee, başka bir şey var mı?
Hayır. <laughs> Benim kötü anılarım var.
Niye ya?
<laughs>
Allah.
Burası çok karanlık. Götüm yemediğinden.
Götünü ben yerim ama.
Bu sak, bu saklık bir yere gidiyor mu?
Oo, orası sakın girmeyelim bence oraya.
Dumanın içinde bir şey var değil mi? Sanki bir ses geldi.
Evet evet.
Ee, sıkıştık mı?
Bence duman, dumanın içinde bir şey saklanıyor bence, haberiniz olsun.
Çıkalım.
Bence dönelim mi?
Çıkalım.
Bence de dönelim.
Çıkalım.
Okey. O zaman öyle.
Eyvallah, sağ olasın.
<laughs>
Merit.
<laughs> Seni karanlıkta bulursam ısıtıracağım.
Burada boş. Dön abi, yanlış bo <laughs> boş atlamışız.
Hayır ya. Atla.
Ben giderim önden, ben giderim.
Yukarı bakıyorum bir. Hala bir şey bulamadım lan. Aa, motor.
Scan, scan demiş mi? Taşırım. İşimle.
<laughs>
Mayın falan.
<laughs>
Panda silik. Panda silik.
Bir şey diyeyim mi aslında? Bombaları, e, mayınları teyzleyip satabilsek çok güzel para çıkarabiliriz aslında.
Tamam ya.
Bilmiyorum doğru bir şey mi ama.
Bence bunu zenci gitsin bıraksın motoru ölmeden.
Başka da bir şey yok amına koyayım zaten. Hiç.
Yok mu? Dur, baktınız mı diğer her yere?
Daha tamam.
Merhaba.
Dur, ben gemiden ben gemiden ne kadar değerinde item var burada bakmak istiyorum.
Ha bir scan atsana ya.
Da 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 da. Sesimizi yer gök su dinlesin.
Yer gök su dinlesin.
Sert adımlarla her yer
Devam.
Her yerine
inlesin.
Bu flashlight'ı nasıl şarj edeceğim? Ha. Tamam.
Aha, flashlight'ların şarjı bitmiş.
Daha on iki tane eşya varmış. E, sekiz yüz para değerinde.
Nasıl amına koyayım? Nerede ya?
O buharlı odada büyük ihtimalle oraya girmeli.
Aa, sağda şey vardı. Karanlık bir bina vardı. Oraya bakabiliriz, dur.
Ha.
Sağda arılar da var orada, dikkat edin de.
Buraya girsek çıkabilir miyim?
Oha.
Bilmem.
Burası da gazlı bence.
Telsiz söyleyecek paramız yok değil mi? Ya burası kendinden sisliydi ya geçen seferde. Buraya oy- oyunu yapan lavuk bir şey koyacak da karar vermemiş bence ne koyacağını.
Yok burada bir şey ya.
Evet, boş buralar.
Şu sağda da evler mevler var. Şu yukarıda bir şey var mıdır?
En son orada kayıt bulmuştum.
Yukarı Emre çıkmıştı bir kere.
Bir çıkın bakalım bulabileceğiniz bir şey.
Biriyle iç içeyiz. Çok güzel.
Ne diyorsun lan?
<laughs>
<laughs> İnşallah bir gün aynısını evde yapacağız seninle.
Emre nasıl alttan... Ananı sikeyim, bir şey göremiyorum ha.
Meriç gel gidelim.
Kuleye çok yakından bakınca. Burada atlasan ölür.
<laughs> Gemi, gemi yaptık değil mi?
<laughs>
Ha, yakalayamadım.
Merak etsinler bir bakalım, şey yapsınlar. Ee, gemiye gitsinler dedikleri gibi haritadan baksınlar hareket ediyor muyuz diye.
Let go desene be.
Sat satma.
<laughs> otuz bir.
Eee, na, nereye gitti bunlar?
Ee, neredeler bunlar?
Buharlı odaya gitmiş olabilirler mi? Ha, burada gördüm gördüm. Şeyler. Main entrance'ın oradalar. Bir tane telsiz alsak iyi olacak ya.
Evet evet. Onu diyorum ya.
Telsiz alsak bu sisli odalarda bir tık daha hareket edebiliriz.
Sağdan mı soldan mı?
Sol sol. Sağdan bir yere gitmiyor çünkü. Sis... Nereye gidiyorsun?
Başka her yere baktınız mı? Aha geliyorlar.
Bak her yere baktık.
Şşt gel saklan.
Hiç hiç yok bakalım.
Gel gel gel.
Sis... Nereye gidiyorsunuz? <laughs> Amına koyduklarım.
Ey ey ey.
<laughs>
Tamam, bir ko- <laughs> şaka mı? Sürpriz mi? Korkutma mı? Korkutma mı, kışkırtma mı?
Oğlum bu el feneri görüyor mu?
Korkutma mı kışkırtma mı?
Bu el fenerini görüyor mu? Ağzına sok ağzına sokarım seni
Görüyorum bende. Görüyorum
Şş,
bununla.
bende de var.
şş, şş, peki bir şey diyeceğim. Peki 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 bir şey diyeceğim.
Yaparsın. Ben de sana yaparım.
Peki bir şey diyeceğim.
<laughs>
Bilal Hancı kışkırtma.
<laughs> Ben de arkada dans
Dur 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 dur.
Ka karımı,
eden elemanım.
Zenci.
karıma kışkırtma yapıyorum.
Ben de arkada dans eden elemanım.
Heh.
Zenci gelsene bir. Şuraya gel bir. Beyler siz burada durun. Gel Zenci, sen de bir kışkırtma yapalım şurada ya.
Beyler ölürsem sorumlusu Emre.
<laughs>
<laughs> Karımı aldatıyorum, çok iyi.
Bilal Hancı ifşa, Bilal Hancı ifşa.
Gazlı odaya giriyoruz mu? Siktir olup gidelim mi buradan?
Girelim, girelim, girelim.
Okey, hadi bakalım. Hepimiz ölelim de her şeyi. Hepimiz ölüp her şeyi kaybediyor muyuz?
Hadi bakalım.
Evet.
Abi bu kuota dolunca Allah aşkına bir şey alalım ya. Telsiz. Ben gemiden. Visibility low. Visibility hallederiz ya.
Bok hallederim ananız.
Nasıl?
Sağ klik spam. Sesler ne?
Ben bir yere geldim.
Ee, bir bok yokmuş.
Evet harbiden yokmuş.
Geçtik bir yere ama. En az yüz... Yani sekiz yüz liralık item.
Beyler Meriç nerede?
Meriç nerede?
Ben ben buradayım, buradayım. Siz nereye geldiğinizi buldum ben. Açın
Abi bulursun inşallah
Ha.
kapıyı, bakabilirim ben size.
yolunu.
<laughs>
Ha merhaba. E bizim gitmediğimiz bir yer kaldı mı?
on iki, on iki tane eşya nerede?
Bence o kolpa.
Bence Emre aşağı atla bak be, orada var mı?
Mua mua.
Kanka kanka şu zile otuz iki kere bassana.
<laughs>
Acaba bunları kırmanın bir yolu falan mı var?
Dur. Ses mi var?
<laughs>
<laughs>
Ya, yaratık birader, yaratık.
<laughs> Yazık kanka ya valla.
Ben değil.
Buraya gittik mi? Bak gittik buraya.
Beyler beni bir rahat bıraksanıza ya. Tak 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 lan.
<laughs> Ağaç kakan mısın amına koyayım?
Adam, adam kapının önüne sıçıyor.
Tak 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 ne ya?
<laughs> Ya Bilal Hacı, Bilal Hacı kışkırtma yapıyor.
Bö. <laughs> Bence gidelim. Tamam burası.
E bakalım şuraya. Bakmadık mı buraya?
Gittik oğlum oraya. Sonuna kadar
E
Tekrar bakalım. Vardır
gitmedik mi oranın?
başka başka nereye bakabiliriz ki?
illa.
Başka nerede loot var?
Emre en aşağıda var bir tane.
Üst. Üst kat da bu kadar. Burada bir, bu odada bir şey var mı? Bir kapı mapı.
Aldık ya buradan motor.
Kapı mapı yok burada aynen. Kapı mapı da yok. Mob da yok. Bu nasıl gezegen lan? Şimdi bunu dedim ya, benim, benim birazdan boynumu kıracaklar.
O zaman ben dışarı bakıyorum ya.
Abi akşam olmuş, ben gemiye gidiyorum, sikerler. Bu loot'u kaybetmeyelim.
Sakin sakin.
Bir dakika, orada bir main entrance daha var.
Main değildir o.
Gel bakalım.
Fire'dır o.
Harbiden saat altı yirmi üç olmuş ama. Dur bakalım.
Şu yan girişten girelim mi?
Yan giriş şurada bir yerde main entrance gördüm ben.
O bence bak.
Olabilir.
Çünkü buradan karşıya geçiş yok gibi.
Yan giriş neredeydi?
Şurada. Buranın fire exit'i.
Hiç fire exit görmedik biz değil mi?
Evet.
Hı.
Kalan kalan sekiz yüz liralık itemler burada mı?
Ben gayim.
<laughs> Doğru.
Sayın Beymenler içeride misiniz?
Biz motoru ne yaptık?
Flash.
Bıraktık değil mi?
Bıraktık.
Motor gemide ya.
Oo tamam. Tamam. Oo.
Ha, bur buradayız. Okey. Metal sheet alınır.
Aldım bile.
Oh.
Oha, ilk defa görüyorum bunu.
Oh, bu ne? Kesin sikecekler bizi.
<laughs>
Bizi çok kötü sikecekler.
Bu ne?
Orada orada.
Tattered Metal Sheet.
<laughs> What does Scooby-Doo coming after you?
Meriç istersen ben alabilirim abi. Sende flashlight var ya.
Okey.
Devam.
Her zaman şişkolar ilk ölür.
Evet beni arkada bırakmayın. Zaten yavaş koşuyorum.
Ekipte bir zenci olması çok güzel ya.
Ama ama sen zencisin.
Her işi ona yaptırıyorsun.
Oğlum bir kişi arkaya baksın flashlight'la lan. Kesin boynumu kırarlarsa sorumlusu Emre.
Tamam ben bakayım.
Saat çok geç oldu mu?
Bir kişi yalnız takılıyor.
Aa kilitli, kilitli bir kapı var ha burada.
Anahtar oraya yarıyordur herhalde.
Lockpick'imiz yok ya. Ha olabilir.
Aa,
Anahtarlar. Burada karanlık bir koridor var.
Giriyorum buraya. Burası açık.
Ben açık.
Burası niye açık?
Emre burası boş. Böcük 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 kaç böcük.
burada bir tane kilitli kapı var. Ama gerek yok mu?
Oğlum üstüme bir şey koşarsa bu motoru anasının amına atıp koşarım bak. Beyler bir... Bence...
Ya birinin şipe girip buranın kapısını açması lazım.
Bence... Bence dönelim. Saat geç oldu. Esselam.
Aa, anahtar buldum. Nerede kilitli kapı? Anahtar buldum. Alo.
Neredesiniz? Alo? Niye ışıklar gidip gel... Ee, bir şey var.
Kaç kaç kaç.
Bir şey var. Bir şey var. Bir şey var. Fener aç.
Açtım açtım. Ha, Meriç'i almış. <laughs>
Reaktörü mü? Aa okey. Tam çıkalım abi.
Kilitli kapı nerede? Kilitli kapı neredeydi bu arada? Anahtar buldum ben ama.
Beyler bir şey var. Aa mavi.
Aa, bir şey var.
Kaç?
Ha, çok korktum bir an gelmediniz amına koyayım.
Mavi abi var. Ee, leave at midnight.
Ben anahtarı bulmuştum ama.
Aa mid, Midnight'ta gidecek lan, Midnight'ta gidecek, koşun.
İki
Oğlum bak.
Ama fazla stamina abi.
saatimiz var daha.
Yine yine dinozor, bak yine dinozor varsa ben sikerim bu motoru ha.
Sakin ol, sakin ol.
Benimkinin benim şeyin şarjı bitmiş.
Harbiden ha.
Benimki bitmek üzere.
Şurada bir tane V, V'si.
Ee, stamina'yı toplayalım da.
Aynen. Şurada bir tane V sekiz bir şey diyeceğim. E,
Yaratık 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 köpek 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 köpek.
el, eli boş olan var mı?
Var.
Bende çünkü iki tane de ekstra eşya var ya. Kaç kilosun şu an?
Sıfır.
Al abi, al abi, al. Şu Tattered Metal Sheet çünkü ağır.
Köpek vardı burada bir yerde.
Ee,
Bu çok sıkıntı ya.
Ee, vallahi gidiyorum ben.
run e, run mı? Depar. Ee, run mı? Depar. Depar ya. Aa solda solda köpek, sağdan git.
Bir şey geliyor.
Geliyor sanki. Geliyor.
Koşamıyorum yanımda.
Go. Ben de koşamıyorum. Ha, üstüne çıkamıyor, platformun üstüne galiba.
Gece yarısı oluyor.
Ben bir bekledim. Enerjim gelsin geliyorum. Koş.
Koş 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 koş.
Koş. Ah. Çıktım. Kapıyı kapa, kapıyı kapa.
Oo.
Var mı dışarıda biri? Koş.
Öldüm ya, öldüm.
Çıktım. Kapıyı kapa, kapıyı kapa.
Platforma çıkabiliyor.
Oo.
Var mı dışarıda biri?
Var mı dışarıda biri?
Dışarıda biri var mı?
Hiçbir şey alamadık ya buradan.
Yok ya, ben sola doğru.
Neyse, en azından zenci ölmedi. Ya metal sheet collected, Allah kahretmesin ya.
Kanka o reaktörü alsaydık güzel olurdu. Bir de ben amına koyayım elimde şey var ya, tırmanamadım şeye, merdivene.
Ne ara öldünüz amına koyayım.
Gece Gece.
Abi gece on olmadan kesinlikle geri dönmemiz lazım. Bu çok berbat bir şey.
Evet evet.
Evet.
Köpekler çıkıyor çünkü.
Ya
Amına koyduklarım.
Bir de şey
Kamplıyorlar ya.
gördün mü? Bir tane şey yerden solucan çıktı devasa böyle.
O siktir.
he, gördüm ben onu da.
Şey mi?
Ben onu gördüm de.
Hmm, fi, fi, film usulü.
Ya ben merdivene tırmanamadım zenci verdiğin şeyden.
Ha, dün, dündeki gibi.
<laughs>
<laughs> Özür dilerim kardeşim.
Piçe bak ya. <laughs> Anamı sikti. Bir baktım yanımda köpek havaya havlıyor. Ay sikim diyorum, staminam yok. Koşamadım da. <laughs> Ya bırak şu ördeği, tak tak.
Bu gezegen sıkıcı ya.
Ya geldi yine masaya.
Yağmursuz bir yere gidelim de.